Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mercan. Bugün sizlerle Red Ball dört oynuyoruz. Ee, ben ilk defa oynayacağım arkadaşlar. Gerçekten nasıl olacağını hiç bilmiyorum. Ee, bir iki kere oynamışımdır, hiç oynamamışımdır. Daha sonra şöyle gidiyoruz. Bu zıplama, şunu almam lazım. Allah. Ee, buna çok kişi, yani çoğu YouTuber çekmiş. Ben niye çekmeyeyim dedim. Yani ben daha biraz küçük YouTuber'ım ama yine de aha anladım nasıl çıkacağım arkadaşlar. Şöyle geliyorsunuz. Bu, bu arada seksen dokuz megabaytlık bir şey. İnternetsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Ben şu an internetsiz bir şekilde videomu çekiyorum ve sonra ee, ben bunu yayınlarım. Hiç e, sıkıntı benim için değil. Oba. O bakın buna değmemeniz lazım. O sizi öldürüyor. Canınızı yok ediyor. Şöyle bunu sıkıştırırsanız. Şöyle gelip şöyle bir yaparsanız. Şöyle bir geldik. Tamam, bunu yıkması çok iyi oldu. Hop diye bir geçiş. Ve burada hop. Şöyle geldin. Şunu aldın. Bu buradan çıkar mı? Bakalım. Şöyle hızlı alsak. Hop. Hadi bakayım. Çıkmadı. Hızlıca. Hadi. Ee, nasıl çıkaracağız bunu? De. O zaman şunu ben önce yok etmem lazım. Şöyle it. İt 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 it. Ah. De. Hop. Hop. Şöyle ittikten sonra arkadaşlar bunu buraya getiriyorsunuz, koyuyorsunuz ve kendinizi böyle atıyorsunuz. Şöyle yıldızları toplamanız lazım. Yani ben çok küçükken oynamışımdır. Başka hiç oynamamışımdır. Bu arada buraya geliyor. Şöyle yaptık. Şöyle. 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 Ah. Tamam ama o sanki bizim canımızı götürüyordu. Ben öyle hatırlıyorum. Buradan bu arada sürat alıp gelmem lazım. Şöyle o yüzden geri geleceğim. Şuradan geleceğim. Şöyle bir dakika sıçrayamadım, olmadı. Şöyle geldikten sonra sıçradım mıydı? Ah. Geçiyordum. Şöyle hızlıca geri gidelim. Son sürat. Oba geçtik arkadaşlar. Hop, şuradan geçtik. Ee, ne oldu? Oyun bir dondu. Oyun dondu. Şu anda oyun dondu. Ne oluyor? Yeni baştan dedim. Ha, oymuş ya.
Ee, arkadaşlar bir donma oldu. Ee, kusura bakmayın. Ee, ben hemen bu donmaya geçirip geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden devam ediyoruz. Ee, dördüncüde kalmıştık. Ee, gene bir donuyor oyun. Yani bu oyun sıkıntılı. Gerçekten sıkıntılı galiba. Ah, yetişemedik. Herhalde şunu benim şöyle gelme getirip, çünkü bu yıldıza çok önemli. Şöyle içinden geçtikten sonra, geldikten sonra şöyle sıçrayacaksınız. Şunu alacaksınız. Şöyle gelip şunu şuradan gitmeniz lazım da. Şöyle birazcık iteyim. İtemiyorum ah. Biz naneyi yedik ha. Vallahi biz naneyi yedik ya, yemedik ya. Oba. Şimdi şuradan bir dakika çıkamadım. Hayır hayır hayır. Tamamdır. Bu arada ben nasıl sıçayım buraya ya? Hayır. Hop hop. Hop. Hı. Hı. Şöyle gelip şöyle mi? Ih. Hmm, bunu bunun bundan nasıl biz çıkacağız arkadaşlar ya? Ih. Geldin şöyle bir çaktın. Ya. Ya bir dakika, ben niye zorluyorum ya? Burada da tekerlek var. Şöyle. Abi nasıl çıkmamı bekliyorsunuz ya? Nasıl çıkacağım? Gerçekten nasıl çıkacağımı bilmiyorum şu an. Hop. Hop. Bunu buraya yaks yaslayacağız bir dakika. Şunu attım. Abi sadece şu kadarcık sıçrar. Hı. Hayır, düşündüğüm değil değil mi? Bir dakika. Şunu şurada bir durdur. Azıcık götür. Şurada. Şu mu acaba? Hop. Ama oradan çıkmaz ki. Ne yapacağız? Buradan gelsen şöyle. Anlamadım. Bunun geçme hızı, geçme yolu yok mu ya? Bu arada arkadaşlar oyun sesi var ama telifli olduğu için ben kapattım müziği yani. Ben kendim kapattım. Oyunla alakası yok. Galiba şunu yapacağız. Bakın bu böyle giderken bir gelip buna gelip şöyle binmemiz lazım da. Onu tutturmak çok zor arkadaşlar. Bakın şunun Şöyle hafif hafif gittikten sonra git gitmesi lazım. Abi geri gelme. Ne yapacağım ben burada? Nasıl bununla çıkmamı düşünüyorsunuz? Bir dakika, ben şunu bir baştan alayım. Geldin. Abi benim ne yapmamı bekliyorsunuz ki burada? Hmm, anlamadım. Vallahi anlamadım arkadaşlar. Hop. Hop. Bu it. Ya abi. Allah çarpsın anlamadım ya. Bak. Şöyle bunu hafif hafif gidecek. Biz böyle geri geleceğiz. Şuradan girip şuna bir sıçramam lazım ya. Bir dakika, bu bu gerçekten zorladı beni. Gerçekten zorlandım şu anda. Ya yapıcı, yapabileceğim hiçbir şey yok. Üstüne çıkamıyor ki. Üstüne benim nasıl çıkmamı bekliyorsun? Sen bir iş. Ya bunu bununla alacağız arkadaşlar da e, nasıl geçeceğimi bulamadım bir türlü. Şimdi bu kayalar da işe yaramıyor. Ancak böyle çıkarız da. Eee... Dur. Abi ay sıçacağım şimdi oyuncular. Tövbe. Sarı dolar yiyeceğiz ha. Vallahi. Ya. Ya al yuvarla bunu. Yuvarla, kal lan burada. Burada kal oğlum. Bak gelme şu tarafa. Ah. Bak kal burada. Dur. Double jump mı yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Ya. Abi karakter yani bu bunun üstüne kadar çıkamaz. İmkanı yok. Ve çok saçma. Ne yapmam lazım? Arkadaşlar dediğim gibi daha yeni oynadım ben bu oyunu. Hiçbir şey bilmiyorum bu oyunla ilgili. Gerçekten. Abi şimdi başlayacağım oyununuza ha. Bu böyle giderken benim de hızlıca gelip buna çıkmam lazım ya. Mantık o aslında.
Bak şunu şöyle. Ha, anladım. Tamam tamam. Bakın bunun böyle durması lazım. Bak şimdi bu böyle bir dursun bir dakika. Dursana. Şunun şöyle durması lazım. Hızlı yapmam lazım bu işi. Tamam gel azıcık. Şunu azıcık getireyim ben. Tamamdır. Hmm. Şimdi ben daha yeni çözdüm olayı. Bir dakika. Sakın geri gelme. Geri gelme. Abi geri gelme ya. Tamam lan gel ulan. Gel lan. Mantığı anladım ben. Şimdi bundan gelip zınk bunun üstüne. Düşmemem lazım yalnız, o sıkıntı. Ah. Ee, bakın mantık buymuş. Yeah, hop, yeah, hop. Ben diyorum ki iki saattir ne yapacağım Allah. Şunla ittiririm ben bunu. Herhalde bunların ikisi de lazım olduğu için ikisini de şöyle. Hadi. Ah. Zınk kaya üstüne düştü be. Aynen bakın ikisi de lazımmış. Benim bunun üstüne çıktıktan sonra şu... Ben bir yıldız almayı unutmuşum bu arada. O yüzden hemen geri dön. Ee, şunu şeye getirmem lazım. Hemen boş verin. Bir dakika. Baba umarım geçeriz. Tamamdır, geçtik. Ee, aa, hop. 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 Zınk. Aa, bizim de suya girmememiz lazım. Tamam. Anladım. Oh. Ah, ah, oh. Ah. Oh, bir dakika. Hop hoppa. Hayır. Köprü zannettim ben onu var ya. Hop şuradan kendimde çıkarım yani. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu arada bir, bir isteğim var. Ee, bu videoyu izleyenler e, Şey desin, e, yorumlara yazsın ki eğer açık olursa. Benim anneannem bugün teyzemin yanından geliyor. E, iki ay boyu burada kalıp gidecek ev Erzincan'la ama. Ona da bir şu anda yolda, sabah onda burada olacak. Ona da bir dua ederseniz e, çok mutlu olurum. Şimdiden sizin ellerinizi öpüyorum ve hoşça kalın diyorum. Bay bay. Bir dahaki videoma kadar görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Ben kaç zamandır diyorum. Like, abone ve bildirim zilini açın. Benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.